Merhabalar, ben çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Koray Hacıoğlu. Bugün size toplumumuzda özellikle aileler arasında doğru bilinen bazı yanlış bilgileri hatırlatmak üzere buradayım. Bu konular genellikle ailelerimiz tarafından geleneksel olarak doğru biliniyor. Fakat bunların bizde tıptaki karşılığı maalesef yanlış olarak karşımıza çıkıyor. Umarım bu konuda sizlere faydalı olurum. Ateşli bir çocuğun üzeri örtülerek terletilmelidir. Bu bilgi aslında çok doğru bir bilgi değil. Tıpta istediğimiz bir şey değildir. Çünkü çocuğun üzeri örtülerek ateşin daha da yükselmesine sebep olunabilir. Bu gibi durumlarda çocukta bazı riskler ortaya çıkar. Örneğin havaleler ateş yükseldikçe risk olarak karşımıza çıkabilir. Peki bizler neler yapmalıyız bu gibi durumlarda? Çocuğumuzun ateşi 38 derecenin üzerine çıktı ve hayat konforu bozulmaya başladı, halsizleşmeye başladı. Öncelikle ona ılık kompresler yapabiliriz eklem yerlerine. Daha sonrasında yine ılık duşlar kullanabileceğimiz tedavi yöntemleri arasında. Ortam ısısını 21-22 derecelere çekerek çocuğun rahat etmesini sağlayabiliriz. İnce giysilerle desteklersek çocuğun otomatikman ısısı azalacaktır. Ama buna rağmen ısıyı kontrol altında tutamıyorsak eğer çocuk hekimimizle iletişime geçerek gerektiğinde medikal tedaviler dediğimiz parasetamol veya ibuprofen gibi destek tedavilerden yardım alabiliriz. Su çiçeği küçük yaşlarda daha tehlikelidir. Bu bilgi aslına bakarsanız doğru değil. Su çiçeği aslında küçük yaşlarda daha kolay geçirilir. Çünkü bu çocukların anne karnından geçen antikorları vardır ve koruma altındadır. 1 yaşından itibaren de biz çocuklara zaten Sağlık Bakanlığımızın önerdiği takvim doğrultusunda su çiçeği aşısını yaparız ve yine koruma altına alırız. Ergen veya erişkin yaşa geldiğimizde antikor seviyelerimiz azaldığı için şiddetli bir enfeksiyon geçirme ihtimalimiz daha fazladır. O yüzden bu bilgi de yanlış olarak adlandırılabilir. Diş çıkarma ateş ve ishale yol açabilir. Bu bilgi kısmen doğru, kısmen yanlıştır aslına bakarsanız. Her çocukta farklı reaksiyon görebiliriz. Bazı çocuklarda vücut ısısı dişle birlikte 38.3, 38.5 gibi ateş derecelerine kadar yükselebilir ve hafif sulu dışkılama görülebilir ama bizim ishal dediğimiz gerçek bir ishal tanımına uymaz. Hafif sulu dışkılamalar görülebilir. Ama bu çocukların yarısında olurken yarısında olmaz. Kısmen doğru, kısmen yanlış bir bilgi. Aşılar cıva içerir ve zehirlidir. Bu bilgi çok yanlış bir bilgi aslında. Yıllardır özellikle tiyomersal dediğimiz cıva bileşikleri aşıların içerisinden kaldırılmıştır. Çok çok uzun yıllardır bu tür bileşikler bulunmaz ve çocuklara zararlı yan etkileri yoktur. Aşılar sayesinde biz çocuklarımızı birçok hastalıktan koruyarak onların hayatlarını kurtarmakta ve hayat kalitesini arttırmaktayız. Bebekler sırt üstü yatırılmamalıdır.
Bu bilgi yanlış bilgiler arasındadır. Yıllardır bilinen yanlışlardan bir tanesi bebeklerin yan yatırılması onların sağlığı açısından daha iyidir diye. Aslına bakarsanız bebekleri sırt üstü yatırdığınızda ani bebek ölümü sendromu dediğimiz durumdan korumuş oluruz. Aynı zamanda bunu devam ettirmek için yine beşiklerini veya yattığı ortamları sadeleştirmek en önemli önlemler arasındadır. Bizlerin önerisi bebek kendisi dönene kadar mutlaka sırt üstü yatırılmalıdır. Çocuklar hastalandığında hemen antibiyotik kullanmak gerekir. Aslında çok yanlış bilgilerimizden bir tanesidir. Çocukların hastalıklarının büyük çoğunluğu viral enfeksiyon kökenlidir. Yani viral enfeksiyonlarda antibiyotiklere yanıtsız enfeksiyonlardır. Çocukların vücutlarının kendileri tarafından yenilebilecek enfeksiyonlardır. Ancak bakteriyel enfeksiyon düşündüğümüzde, örnek verecek olursak okul çağı çocuklarında beta enfeksiyonları mutlaka antibiyotik gerektirir. Ama viral enfeksiyon dediğimiz enfeksiyonlar büyük çoğunluğu oluşturduğu için öncelikle birkaç gün izleyip daha sonrasında ateşleri devam ediyorsa, enfeksiyonları devam ediyorsa mutlaka bir çocuk hekimi tarafından kontrol ederek gerekli çocuklara antibiyotik vermek gerekir. Ancak gereken çocuğa da antibiyotik vermezseniz genel durumları kötüleşerek bu çocukların hastaneye yatışlarına sebep olabiliriz.